Oy kullanırken önce Zeydan Başkanıma, sonra Ali Demirçalı'ya sizlerden oy istiyorum. Oy vermenizi istiyorum. Kadınlarımız çocuklarını aç yatırmasınlar diye, hiçbir çocuğumuz yatağına aç girmesin diye Yüreğir Kart diye bir kart çıkaracağız. Bu kartla marketten, manavdan, kasaptan alışveriş yap- yapacaksınız.
Biz Ali ile birlikte artık Yüreğir'in de büyük bir köy denmesinden çıkarıp modern bir şehre dönüştüreceğiz. Kesinlikle. Kesinlikle. Bakın Ali'ye de oy verdiğiniz zaman, Ali de belediye başkanı olduğunda artık bu iş, bu Yüreğir Belediyesi'nin, bu ilçe belediyesinin falan problemi kalkar ortadan. Çok rahat çalışırız. Çok rahat çalışırız. iki bin yirmi dört yılında uygar dünyada sokakta pazar kurulur mu? Yazık günah. Yağmurda, çamurda bizim kadınlarımız ne yapacak? Bu sefer yeri vermiyor. Şimdi Ali Belediye Başkanı olduğunda böyle problem kalmayacak. Bana yeri verecek, ben yapacağım. E sen yap, o da yapmıyor. Yeri ver, yeri verme. Bunları ortadan kaldırmak için bizim adayımıza oy verip seçtirmelisiniz.